Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kendi tasarladığım medya oynatıcıyı tanıtacağım. Ama şunu baştan söyleyeyim. Bunun diğer medya oynatıcılarla hiçbir alakası yok. Nedenini şimdi net şekilde anlayacaksınız. Öncelikle oynatıcı bir H T M L dosyası. Yani indiriyorsunuz, çift tıklıyorsunuz, tarayıcıda açılıyor. Herhangi bir kurulum yok. İnternet zorunlu değil. Sadece ilk açılışta ikonların oluşması için bağlantı olursa iyi olur. O kadar. Bu görsel ikonlar daha çok gören kullanıcılar için. Ekran okuyucu tarafında ekstra bir yararı veya zararı yok. Hiç uzatmadan anlatmaya giriyorum. Yorumlara bırakacağım linkten dosyayı indiriyorsunuz. Kanal küçük olduğu için YouTube açıklamaya link ekletmiyor. O yüzden yorumda. Dosyayı indirince bir H T M L dosyası geliyor. Boyutu inanılmaz küçük. Bir metin dosyası gibi. N V D A'ya okutmaya kalksanız on on beş dakikayı geçmez. Dosyanın üzerine Enter yapınca tarayıcı seçme ekranı çıkabilir. Chrome daha stabil ama Edge, Firefox hepsiyle sorunsuz çalışır. Dosya açıldıktan sonra Tab ile dolaşıp dosya yükle düğmesine geliyorsunuz ve Enter boşluk ile açıyorsunuz. Klasik dosya aç penceresi geliyor. Medyanızı seçiyorsunuz. Seçtiğiniz an otomatik çalmaya başlar. Butonları ve kısa yolları rahatça kullanabilirsiniz. Eski sürümlerde kısa yollar odakta buton yoksa çalışıyordu. Bu sorunu tamamen çözdüm. Artık tam uyumlu. Şimdi kısa yollara geçiyorum. Temel kısa yollar. Oynatma. K veya boşluk, oynat duraklat. M. Sesi kapat aç. F. Tam ekran. sıfır. Başa sar. S. Geçen ve kalan süreyi sesli söyle. İleri geri atlatma. J. on sayın geri. L. on sayın ileri. Sol ok, üç sayın geri. Sağ ok, üç sayın ileri. C T R L ok, on dakika atlat. Alt ok, toplam sürenin yüzde yirmisi kadar atlat. Nokta, hızı sıfır nokta yirmi beş x artır. Virgül, hızı sıfır nokta yirmi beş x düşür. N, hızı bir, sıfır x E sıfırla. Ses. Yukarı ok, sesi yüzde on artır. Aşağı ok, sesi yüzde on azalt. Z, ses normalizasyonu aç kapat. Gelişmiş. D, yer işareti ekle. Shift D, sonraki yer işaretine atla. A, A noktası. B, B noktası. X, A B B döngüsünü kapat. Yardım. H, kısa yol penceresi.
Escape. Açılan paneli kapat. Standart oynatıcılarda olmayan özellikler. bir. A B B tekrar döngüsü. Bir kelimeyi, bir cümleyi, bir müzik kısmını defalarca dinlemeniz gerektiğinde mükemmel bir özellik. A'ya basıyorsun başlangıç, B'ye basıyorsun bitiş. Oynatıcı o aralığı otomatik tekrar ediyor. Kapatmak için X yeterli. iki. Ses normalizasyonu, Z. Farklı kaynaklardan gelen videolarda ses farkı çok sinir bozucuydu. Z tuşuyla düşük sesli kayıtları yükseltiyor. Ek olarak ayarlar panelinde bas güçlendirme filtresi de var. üç. Hassas hız kontrolü. sıfır nokta yirmi beş x adımlarla hız artırıp düşürebilirsiniz. Nokta ile hızlanıyor, virgül ile yavaşlıyor. Fazla bozarsanız N ile sıfırlıyorsunuz. dört. Akıllı yer işaretleri. Videonun önemli noktalarını D ile işaretliyorsunuz. Shift D ile sıradaki işarete atlıyorsunuz. Üstelik her dosyaya özel kaydediliyor. Kapatsanız bile kaybolmuyor. beş. Gelişmiş atlatma sistemi. Uzun videolarda kontrol tamamen sizde. C T R L ok ile on dakika, Alt ok ile dinamik olarak toplam sürenin yüzde yirmisini atlar. Bu video sadece tanıtım. Yakında her özelliği tek tek detaylı açıklayacağım. Çünkü hem tanıtım hem kullanım rehberi tek videoya sığmıyor. İlk sürümü iki üç hafta önce çıkarmıştım. O sürüm berbattı. Bu sürüm sonunda istediğim seviyeye geldi. N V D A ile tam uyumlu. Özellikle sesli kitap dinleyenler için çok iyi çalışan nadir oynatıcılardan biri oldu. Bunu yapmamın sebebi basitti. Bilgisayara dev gibi oynatıcılar kurmayı sevmiyorum. Küçük, sade, hızlı ve özellikle sesli kitap odaklı güçlü kısa yollar isteyen biriyim. Çoğu oynatıcı bunu sağlamıyordu. Ayrıca oynatıcı çoğu zaman kaldığınız yeri de hatırlıyor. Şimdilik bu kadar. Yorumlarda düşüncelerinizi yazmayı, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.